Çorum'un Osmancık ilçesinde Pırlanta Pirinç Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri kapsamında yöresel yemek yarışması düzenlendi.
Puanlarınıza. Yine ırgat böreğinde 13 yarışmacı var.
Pirinciyle ünlü ilçede en güzel pilav yarışmasında Şükran Şimşek ve Sevgi Boyacı birinci, Nazan Yolcu ve Sümeyra Aybir ikinci, Merve Akman üçüncü oldu.
Bugünkü etkinliğimiz yemek yarışması. Hepinizin eline, emeğine sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kardeşlerimize, üretken kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz. Destekli olacağız. Çünkü biz üretken belediyeciyiz. Gel abla. Sen geçen sene de mi dereceye girdin?
Bayağı
Evet. Buyur. Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık. Evet.